Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, benim uyku arkadaşım bitti. Ee, bir önceki videoda yapımını göstermiştim. Şu kısmın nasıl yapıldığını göstermiştim. Nasıl ekleyeceğimizi anlatmıştım. Ee, ama zamanımız e, olmadı e, dikmek için. Daha doğrusu zaman olsa bile e, dikme e, kamera karşısında yani çok uzun sürecekti. Ben de sizlerin kıymetli vaktini almak istemediğim için e, nasıl dikeceğimizi anlattım ve dikimini e, ben yaptım. E, oldukça büyük bir oyuncak oldu açıkçası. E, kadraja da sığdıramadığım için daha sonra sizlere nasıl olduğunu, son halinin, e, bitmiş halinin nasıl olduğunu anlatacağımı söylemiştim zaten. Evet, gördüğünüz gibi çok şirin, çok tatlı bir şey oldu açıkçası. Şimdi size bir önceki videoda da bahsetmek istediğim buydu. Şöyle çapraz her iki köşede şu şekilde kalplerimiz var. E, bu kalplerimiz hani bebek biraz daha büyüdüğü zaman bu uyku arkadaşının yanına oynamak için koyduğumuz zaman şu kalplerle falan eliyle tutup oynayabilir, ağzına götürebilir. E, kaliteli yüzde yüz pamuklarla yapıldı bunlar. E, bebek ağzına aldığı zaman e, nasıl diyeyim, hani tırtıklı bir dokuya da sahip olduğu için diş çıkarmasında daha kolay olacağını düşünüyorum. Yani ağzına alıp bunu kemirmeye çalışınca dişlerinin o kaşınma hissinin gideceğini düşünerekten bu şekilde yaptım. Yine böyle e, tekrar iki çapraz köşede e, güneşlerimiz var. Ben bu şekilde yaptım. Hani güneş olarak yaptım. Siz yine böyle bu şekilde amigurumi tarzı balık yapabilirsiniz, havuç yapabilirsiniz, çilek yapabilirsiniz, elma yapabilirsiniz, e, kelebek yapabilirsiniz kız ise, çiçek, gül yapabilirsiniz yine kız ise. E, yani bu tamamen aslında sizin isteğinize bağlı. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Hemen şöyle biraz e, şapkasını yaptık. Şöyle güzel bir pomponumuz oldu. E, erkek versiyonu, yani bebeğiniz erkekse erkek versiyonu istiyorsanız şöyle şuraya küçük bir fiyonk yapabilirsiniz. E, kızsa gerek yok. E, kollarına bakın, size söylemiştim nereye dikeceğimizi. Bakın şöyle e, hemen İki sıra aş-, yukarıda, yani şuraya diktik peluş kısmını kafamızın olduğu yere ve hemen kollarını da onun iki sıra üstüne dikiyoruz. Kollarının içi boş zaten. Ee, her yuvadan iğneyi takıyoruz. Aynı anda kafadan yine, e, tek yuvadan alıyoruz. Tekrar kolun hemen yanındaki yuvadan batıp yine aynı şekilde kafasından, yani dikme tekniğini anlatmaya çalışıyorum. Her yuvadan birer tane alarak dikiyoruz. Diğer kolumuzda yine aynı şekilde bakın. Hani bunu nereye dikeceğimizi bir önceki videoda gösterememiştim. Kadraja sığdıramamıştım daha doğrusu. Bu şekilde nasıl yapacağınızı göstermek için peluş kısmı da yine bakın o göstermiş olduğum, önceki videoda göstermiştim. Küçük bir noktamız vardı. Daire bir şekilde peluşu kafamızın etrafına diktik. Fiyonkumuzu iple bağladık. Şöyle tek dalından iple bağladık. Oldukça da büyük bir oyuncak. Hemen şöyle size bütününü de göstereyim. Bakın şöyle şu şekilde. Şöyle bir uçta kelebek, pardon güneş, bir uçta kalp. Yine aynı şekilde diğer başta da şöyle bakın bu şekilde düz zemin üzerine dikmiş olduk. Ee, hani dikişini ne şekilde nereye yapacağını bilemeyenler için yine böyle bir açık şekilde göstereyim. Dediğim gibi tam ortalıyoruz. Bakın tam ortaladık biz bunu. Kafasını diktik, yanlarına kollarını, önüne de fiyonkunu diktik. Şu şekilde tuttuğumuz zaman şöyle bakın böyle renkli renkli. Bunları renk renkli yapabilirsiniz. Evet, böyle şirin uykucu bir arkadaşımız oldu. Ee, bu şekilde sanırım net bir şekilde e, gözükmüştür. Yine takıldığınız bir yer olursa her zaman söylediğim gibi sorabilirsiniz. Ee, anlaşılır olmuştur sanırım. Hani e, neyi ne şekilde nereye diktim.
Bu videonun amacı açıkçası arkadaşlar, bir önceki videoda tamamını gösterememiştim sizlere. Kadraja sığdıramamıştım. E, dikimini yapamamıştık. Bunu da bitmiş halini göstererek hani neyi nereye yapıyoruz, e, ne şekilde son olarak bitmiş hali nasıl bir şeye benzeyecek, bunu görmeniz için küçücük bir video çektim sizlere. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada hatırlatmamı yapmadım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ee, son olarak bir şey söylemek istiyorum. Dediğim gibi burayı tarif ettim sizlere. Son olarak da görselinin nasıl olduğunu gördünüz. E, kafayı tarif etmemiştim çünkü e, acelesi vardı. Bir an önce bitip gitmesi gerekiyordu. E, isteyen olursa, daha doğrusu çok talep gelirse kafasının videosunu, kollarının videosunu da e, çekebilirim isteğe göre. Bu şekilde arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.